Sağ kenarından işaret geldi. Mustafa Öğretmenoğlu düdüğünü çalıyor ve doksan dakikalık mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Prince Befya, Gosso, Hakan'ın önüne. Hakan. Tayfur'a ara pası güzel. Tayfur ceza sahası içi. Tayfur ortaya çevirdi. Jahovic ve gol! Gol, gol, gol! Göztepe öne geçiyor. Golü tekrar izleyelim. İşte bu orta ve bu dokunuş skoru getiriyor. Ara pası da mükemmel. Halil kullandı. Şimdi kafa vuruşu ve gol! Lokman atıyor. iki sıfır oluyor skor. Orta içeriye işte kaleci Zülküf'ün büyük hatası. Thiago hazırlık yapıyor. iki sıfırlık skor var şimdi. Ciddi avantaj yakaladı Göztepe. Thiago. Thiago uzun vurdu. Günay kaleye dönmekte gecikiyor, gol. elli ikinci dakika. Çok ilginç bir gol. Fark bire iniyor şimdi. Thiago Bezerra. Ara transferde gelmişti. Bu sezon ikinci golüne imza atıyor. Solundan Jahovic geliyor. O sağ kanada doğru dönmeyi tercih etti. Tayfur ortaya. Jahovic kontrol. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol, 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 gol. yetmiş yedinci dakika. Son derece soğukkanlı Adis Jahovic skoru üç bire getiriyor. Kaleciyle başlayan hızlı atak. Tayfur'un bu pası Jahovic kontrol ediyor. Son derece serin kanlı. Ceza sahasına havalandırdı. Lokman dokundu. Onur'un kontrolü. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol, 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 gol. seksen dokuzuncu dakika fark bire iniyor. Müthiş bir karşılaşma izliyoruz. doksan dakikayı bitiriyor Mustafa Öğretmenoğlu. Maçın skoru Adana Demirspor Göztepe karşısında üç puanı kaybediyor. Göztepe üç, Adana Demirspor iki.